Merhabalar, bugün sizlere squat egzersizini anlatacağım. Squat'ı neden yapıyoruz? Biraz ondan bahsedeyim. Eğer bacak kaslarınızı etkili bir şekilde çalıştırmak istiyorsanız squat'ı tercih edebilirsiniz. Bacağımızın ön kısmı, arka kısmı ve kalçayı en etkili şekilde çalıştıran harekettir diyebiliriz squat için. Vücuttaki diğer bölgeleri de çalıştırıyor ama en etkili bu üç bölgeyi çalıştırıyor. Eğer bacaklarınızda ağrılar oluyorsa, kuvvetsizlikten dolayı dizde ya da belde ağrılarınız oluyorsa squat yapmanızı öneririm. Ya da yaşınız ilerliyor, kas kaybediyorsunuz. Bu mevcut kas kitlenizi korumak istiyorsunuz. O zaman da yine squat yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi nasıl yapacağınızla ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum. Kişi squat'ı kendi vücut tipine, yaşına ve fiziksel özelliklerine göre belirlemeli. Eğer belirleyemiyorsa bununla ilgili destek alabilir. Şimdi ben size barla yapılan squat'tan bahsedeceğim. Siz bunu dediğim gibi kendinize analiz edebilirsiniz. Yani vücut ağırlığıyla yapabilirsiniz sadece ya da squat'ın farklı varyasyonlarını da uygulayabilirsiniz. Şu şekilde yapıyoruz. Barı omuz genişliğinden biraz açık tutacağım. Sıkıca kavradıktan sonra sırt kaslarımı bu şekilde geride kilitliyorum. Trapezlerimi sıkıyorum ve barı trapezlerimin hemen üzerine yerleştirdim. Gövdemi barın altına koyduktan sonra dizlerimi açıyorum ve sağ sol bir adım geriye geldim. Geriye geldikten sonra ayaklarımı biraz açacağım. Parmak uçlarımı dış yönleri göstermiş olması gerekiyor. Bununla birlikte çökerken yine dizlerimin dışa doğru açılması şart. Şimdi bakın, çöktüm ve yükseldim. Gövdemi dik tutmaya çalışıyorum. Karşıya bakıyorum. Aşağı inerken nefes alıyorum. Yukarıya kalkarken nefes veriyorum. Ve bu şekilde hareketi bozmadan devam ediyorum.
Hakan sen benim patronum.
Bu şekilde tekrarlarımı bitirdikten sonra yine bir adım öne geldim ve barı yerine bıraktım. Şimdi setimi tamamladım. Squat yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ondan bahsedeyim. Yapılacak hatalardan bir tanesi şu. Eğer vücudunuz squat yapmaya hazır değilse squat öncesinde yapılacak olan mobilite çalışmaları, yani vücudun hareket aralığını geliştirecek çalışmaları mutlaka yapmanız gerekiyor. Bunlardan bahsedeyim biraz. Diyelim ki kendinizi bir videoya çekin squat yaparken ve videoyu izleyin. Bunu doğru squat yapan birinin videosuyla karşılaştırın. Burada kendi kalçanıza bakın, kendi dizlerinize bakın ve kendi gövdenizin açısına bakın. Eğer bunlarda hatalar varsa o zaman sizin vücudunuz squat için henüz hazır değildir demektir. Dediğim gibi mobilite çalışmalarının size uygun olanların yapılması gerekiyor. Bunların haricinde az önce gösterdiğim ufak tefek detayları da analiz edip düzenli bir şekilde squat yapabilirsiniz. Evet, squat'ı tüm vücut çalışıyorsanız her antrenmana ekleyebilirsiniz. Haftada 3 gün uygulayabilirsiniz. Fakat bir bacak programınız varsa onun içerisine de squat'ı mutlaka eklemenizi öneririm. Bunun haricinde az önce bahsettiğim mobilite çalışmalarının için de ayrıca bir video çekeceğim ve onu da sizlerle paylaşacağım. Herkese iyi çalışmalar.